Arif sıyrılamıyor ama Ümit Davala ile hatalı sürüyor. Ümit. Orta Ümit'ten. İlhan, İlhan! Gol! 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 Yarı finaldeyiz. Türkiye yarı finalde. Türkiye yarı finalde. Bir gol değil bu. Yarı finaldeyiz sevgili seyirciler.
Hadi üç gelsin. Pasını aktardı.
Yok.
Nihat Nihat!
Yap yap golü. Gol! Yap. Bitireceğiz bu işi. Bitireceğiz bu işi.
Türkiye çeyrek finale gidiyor. Çeyrek finale gidiyor. Dünyanın
Orta. Emre karambol anı. Ceza alanı Semih. Gol!
Haydi Babesco. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Önder. Maldonado. David. Kaleye şut. 81. dakika. Yazın bir kenara.
Fucking fight back.